Ne var ne yok ekibi olarak yine sizler için gezmeye devam ediyoruz. Şu an Bolu Belediyesi'nin önündeyiz. Bolu'da yine klasik çok güzel bir yaz günü. Bolu'lular yine sokağa akın etmiş durumda. Şimdi biraz onların yanına gidip onlarla konuşmak istiyorum. Şimdi hep birlikte onların yanına gidelim. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim biraz?
İsmim Nizamettin Odabaşı. Zonguldak Devrekliyim. Bolu'ya doksan beşte yerleştim. Bolu Orman İşletmesi'nde emekli oldum. iki bin ikide emekli oldum. O zaman da böyle buralarda geziyoruz, dolaşıyoruz yani.
Tayininiz için mi Bolu'ya geldiniz?
Çocukları okutmak için geldim. Okudular, buralarda çalışıyorlar. Kendim de Karacasu'da oturuyorum. Oradan bir daire aldım.
Peki neden tekrar dönmediniz?
Vallahi Bolu çok güzel bir yer. Benim memleketim biraz kırsal kesimde, devre köyde. O yüzden dönmek de istemiyorum yani.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Doğanç Köyü'nden Firdevs Kabakçı. Köylü pazarına geliyoruz. Buradan biz de yer aldık. İşte her gün satış yapıyoruz. Kendi ürünlerimiz, hiç yabancı ürün satmıyoruz. Hep organik. Her gün günlük.
Peki nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Müşteri olmazsa geleni gideni <laughs> sayıyoruz.
Müşteri olmazsa biz geliyoruz.
Tabii.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben sizi sırayla tanıyabilir miyim?
Musa Kargılı. Evet.
Memnun oldum.
Okan Altınkaynak.
Memnun oldum. Peki şu an burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ee, üstünüzdeki tişörtlere bakarsam Bolu değilsiniz herhalde.
Evet. Çarşı gezisindeyiz. Ara- Kampçıyız.
Nasıl gidiyor peki? Nasıl buldunuz Bolu'yu?
Bolu güzel ya. Beğendik. Yani.
Nereden geliyorsun?
Kırıkkale'den geliyoruz.
Sen?
Ee, biz de gençlik kampındayız işte. Çarşıya indik gezmeye. Bolu güzel, Mudurnu, Gölcük ilçelerini gezdik. Gayet güzel bir şehir.
Peki Bolu'ya ne yapmaya geldiniz?
Buraya kamp yapmaya geldik. Aladağ.
Ne kampı?
Gençlik kampı, Gençlik Spor Müdürlüğü kampı var.
Sizi tanıyabilir miyim?
Allah razı olsun. Ben Bolu Merkez Taşoluk Köyü'nden Hafize Sezer.
Memnun oldum.
Oradan geliyorum, bir kilometre yol yürüyorum yani. Sabahleyin geliyorum, akşam gidiyorum Kaplıca Birlik'ten yukarıya.
Her gün yürüyor musun?
Her gün gidip geliyorum. Evet, işte kendi köy ürünlerimizi satıyoruz.
Neler var peki? Biraz bahsedebilir misin?
Değişik kabak çekirdeğim var şifalı. Dağ fındıklarımız var. Efendim tarhana, makarna, ahularım var. Çileklerim bir dönem bitti, ikinci dönem yetişecek.
Hı hı. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Bolu Kıbrıs ilçesinin kırk dokuz doğumluyum.
Hı hı.
Yaş altmış üç.
Hı hı.
Aslen Boluyum. Antalya'dan emekliyim.
Antalya'da
Emekliyim. Neden Bolu'ya yerleştim dersen maddi gücüm fazla olmadığını Bolu'ya yerleştim.
Nasıl yani?
Antalya şey zengin bir yer.
Peki Bolu'da nasıl geçim?
Bolu'da bize göre iyi. Ve şey olarak, tabiat olarak çok iyi Bolu.
Bolu'yu da artık seviyorum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyim?
Fatma Akdağ.
Fatma teyze, Bolu musunuz?
Düzceliyim.
Düzceli.
yirmi dört sene oldu evleneli. E, bol, Bolu'da sayılırım artık.
Bolu'da. <laughs> Bolu'da oturuyorsunuz.
Evet, Sümer'de oturuyorum.
Evlendiğinizden.
Evet, evet.
Peki Bolu nasıl bir yer sizce? Düzceli biri olarak.
İyi bir yer. Yani ne <laughs> doğdu yerimi doydu yerim.
Başka?
İlle işte ben tabii.
Evet, haklısınız. Peki neler satıyorsunuz? Biraz bana bahsedebilir misiniz?
El ürünleri işte keş, tarhana, makarna, e, yazmamızdı, sabun beziydi.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün kampı olan Gençlik Kampı'na gelmiş olan arkadaşlarım var yanında. Hemen onları tanımak istiyorum ve Bolu hakkındaki düşüncelerini almak istiyorum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Adım Berkan, soyadım Toksöz. Edirne'den geliyoruz.
Memnun oldum. Sen?
Ahmet Cihat Yıldız, Çorum'dan geliyorum.
Memnun oldum arkadaşlar. Öncelikle Bolu'yu nasıl buldunuz?
Vallahi güzel.
Daha önce gelmiş miydin?
Yok, ilk defa geliyoruz.
Hı hı. Peki sence nasıl Bolu?
Ben de ilk defa geliyorum. İnsanlar sıcakkanlı, e, küçük, güzel, şirin bir şehir. Yani ne kadar?
Ne kadar kalacaksınız?
E, Biz geçen hafta Cuma günü geldik. Bir hafta kamp. Bu cuma da tekrar dönüyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Abdullah Öztürk, emekli orman bölge şefiyim. Aslen Trabzonluyum.
Trabzonlusunuz.
Evet, şimdi altmış birde Kaynaşlı'ya intikal ettim.
Çocuklarınız okuyor mu?
İki tanesi okuyor, diğerleri okudu, hamdolsun.
Onlarla birlikte burada mısınız? Onlar da mı Bolu'da?
Hayır, onlar Türkiye'nin tarafında var. Bir tanesi Erzurum'da üniversitede hoca, bir tanesi elektrik mühendisi İstanbul'da. Bir tanesi Almanya'da elektrik mühendisi bu sene bitiriyor.
Çok
Kızım Eser'de Mısır'da okuyor. Oğlum birisi veteriner burada.
çok güzel.
E, hamdolsun Allah'a.
O zaman e, hepsine buradan selam söyleyelim. Hepsi sizi görmüş olsun.
İşte hep çocuklarıma, bütün Müslümanlara selam söylüyorum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz köylü pazarımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyim? Biraz isminiz ne?
Benim ismim de Fatma Özay. Çıkınlar Mahallesi'nde oturuyorum. Ama on beş yıldır bu caddenin üstünde ekmeğimle ünlü, ekmek pişirip satarım. yirmi, yirmi iki yıldır bu ekmekten ben ekmek yiyorum. Allah bereket versin. Yani memnunum.
O zaman ne diyoruz? Fatma teyzenin ekmeklerini yemeden buradan gitmeyelim diyoruz.
Gitmeyeceğiz, gitmeyeceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Arife Aksoy.
Arife Hanım, Bolu musunuz?
Bolu Mengenli, Gökçesu'dan.
Çok neşelisiniz. Çok sevdim sizi gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şu an ne yapıyorsunuz? Bu neşenizin sebebini öğrenebilir miyim?
Ee, kızıma geldi misafir bugün. Ee, Mikrem'in damadımı göremedim. İstanbul'a gitmiş. Onun iş yerine girdik, uğradık. Ee, lokanta açacakmış. Ona çok sevindim. Bahçem var kapımın önünde, ceviz ağaçlarım var, meyvelerim var. Oturuyoruz orada. Misafirim geldi İstanbul'dan.
Memnun olduk.
Ee, öyle yani arkadaşlarımız var.
<laughs>
Zuhal diye bir kızımız var. Zuhal kızımız da e, gelir, o bizi eğlendirir, güldürür, oynatır.
O zaman ona buradan selam söyleyelim.
Teşekkür ederim ona, çok selam söylüyorum. Zuhal'imi çok seviyorum. Benim e, üç kız bir oğlum var. Biri İstanbul'da D kanalında çalışıyor kızım.
Büyük kızım, küçük kızım da bu. Mikrem'in e, Türker'le evli. E, büyük kızım da o, onun bunun büyüğü de Ankara'da, orada oturuyor. Oğlum da Ankara'da oturuyor. İşte başka bir şeyimiz yok. Eşimle beraberiz evimizde.
E, beldemiz çok güzel bir yer. Şöyle diyeyim, e, park parklarıyla e, her türlü sosyal şeylerimiz var, imkanlarımız var. Belediyemiz, e, başkanımız çalışkan birisi.